Evet gençler, tekrar beraber birinci videoda bir sorun çıkmıştı. Ondan onu orada kesmek zorunda kaldım. O yüzden ikinci videoyla devam ediyorum.
Genel.
Bir dakika hemen.
Son ekran. Apoversoft ekran. Apoversoft. 016. Kaydı 018. Kaydı. 020. Kaydediyor.
Kaydediyor. Okey. Şimdi gençler, nerede kaldık en son? Biz nerede kaldık? Ki videoyu beraber yükleyeceğim gençler bu arada. Bol bol izleyin. Bir dakika, bilgisayar. Bilgisayar şöyle gelsen ha. Tamam. İşte bu. Okey. Biraz ses gelmiş olabilir.
Durdur. Kaydediyor. Durdur. Durdur. Durakla. Bak. Varsayılan.
Evet.
Bak. Varsayılan.
Şimdi gençler, Food and Drinks Compartment'ta kalmıştık. Bu arada ben gemiden indim. Gemiden, evet, orada dursun. Ha, keşif, evet, bunu tanıtmıştım. Burada pizzalar var bakın. Milk, süt. Bazılarında Portekizce kelimeler de var. Oyunun yapımcısı Portekizce olduğu için. Close'a geçtim. Panama şapkası, hat şapka. Ceket var. Knight shirt, şövalye gömleği. Jeans pants mı diyor? Evet, pantolon. Koşu ayakkabıları, running shoes. Bir şey botları, nükleer bot mu ne? Nükleer gibi anladım ben. Vest mi? O da şey, ayakkabı gibi bir şey ama farklı. Green Watch, yeşil saat. Bombalar. Max Bomb. Fire Bomb. Explosive Take. Bu çok felaket bir şey. Adama tek atıyor. Bunu alırız. Bu kadar. Ammo. Arrow var. Dart var. 9.5 mm falan var. Knife, bıçak. Glock. Desert. Desert mü? Bir dakika. Desert. Ha. Desert Eagle. Çöl tabancası gibi bir şey. Bomba. Shotgun tüfek. R15 bir taramalı silah. Yani taramalı dediğim çiftli bir silah arkadaşlar. Bunu alıp T'ye bastığınız zaman taramalı veya tekli arasında geçiyor. Grenade Launcher. El bombası atıcı ama bu silah gibi atıcı. Grenade el bombası normali. Aspiratörü hiç kullanmadım. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Dart. Bunu fırlattığınızda adam donuyor. Taser'i hepimiz TK'dan biliyoruz. O da dondurucu. Sword kılıç. Spear mızrak.
Double Blade Axe daha doğrusu çift başlıklı çift uçlu balta. Rifle 45 bir tüfek. M4A1, M4A1 pardon şimdi çevirdim. M4A1 taramalı. Uzi uzun namlulu bir taramalı arkadaşlar. MP5 şey nasıl diyeyim, bunu Dragon Apps'tekiler bilir, şeyde de vardı, bu TK'da da vardı ama nasıl anlatabilirim ki bu silahın görünümünü size? Şimdi nasıl olabilir? Nasıl anlatabileceğimi düşünüyorum da arkadaşlar. Ya, muhtemelen bir tarama, evet, bu taramalı ama diğerleri gibi biraz ya. M249 zaten bunu en iyi zulacılar bilir M249'u. Taramalı. A47 Kalashnikov. Sniper, nişancı tüfeği. M16 piyade tüfeği. Bu kadar. Olaytımıza tekrar geldik. Şimdi biz sizinle gemiden geri sola gideceğiz arkadaşlar. Sol ve sağ oklarla hareket ediyoruz. Zıplıyoruz yukarı okla. Şimdi sola gidiyoruz. Altla hızlı koşabiliriz de benim bir elimde telefon vardı. Gidiyorum. Kasma. Evet. Boarding and landing yeri var. Buradan enter'a basıp geçiyorsunuz. Kapı sesi geldi bakın. Geçtik. Tekrar sola gidiyoruz. Dur, tanıtarak gidelim. Ticket bot. Ticket bot şey, bilet aldığınız yer. Nereye gitmek istediğinle ilgili yolcu bileti seç. Morta farklı bir isim vardı. Bunu şey okumuyor. Bilet aldığınızda okuyor. Unuttuk Copacabana'da. Bu da farklı bir yer. Biz şeydeyiz şu an. Tekrar sola gidiyoruz. Savaşmayın evladım. Yiyecek fast food store var zaten şu yukarıda. Onun benzeri bir şey. Exit door, çıkış kapısı. Şimdi sola gidelim. Sağımızda zaten gittiğimiz zaman bakın. Bir liman önünde diyor. Burada. Umarım ses iyi geliyor. Ses açıktı arkadaşlar. İlk videoda söylemiştim bunu. Kasma. Ara sıra kasıyor arkadaşlar. Ha, şimdi düzeldi. Düzeldi. Ha. Yavaş yavaş gidiyorum ki ne olduğunda. Rampa var. Bu ses birisi <laughs> bonus geldi. Belli aralıklarla geliyor. Bu rampayı çıkmak için yukarı oka basıyorsunuz. Tırmanıyor. Bakın tırmandı.
Bir mezarlık varmış solumuzda. Çit var zaten. Girmek için enter'a basacağız. Sağımızda ne var? Lone First Lone Far Away. Uzak gibi görünen bir orman var. Burası kurt ormanı. Bunun için Shift F2 ile şey açmamız gerekecek de ben ilk önce size buraları genel olarak tanıtacağım. Sonra bölüm bölüm siz yazın yorumlara, bir dahaki bölüm nereye gidelim gençler. Ben sizi burada zaman makinesiyle şey falan getireceğim. Roma'ya falan gideceğiz sizinle daha. Eski antik Yunan'a gideceğiz. Sahilleri gezeceğiz. İstiridye, inci toplayacağız sizinle. Ama lütfen şu yorumlara yazın ki ne yapmamı istediğiniz yorumlara yazın ki ben de ona göre yapabileyim. Gidelim sola doğru. Tekrar rampadan aşağı okla indim. Sola doğru gidiyorum. You see that square. Bir meydan görüyorsun tarzı bir şey. Meydan var. Şehir meydanı. Burası çok küçük bir yer. Savaşmak için iyi bir yer. Sola gidiyorum tekrar. A Client Street. A Client Street of the City. Şu an bulunduğumuz yere B ile bakıyoruz. V ile levelimize bakıyoruz. V. One'ın V'si. Bu hani 0 yüzde kirli, 0 yüzde hasta. Şimdi o sonundaki sick kelimesi var ya arkadaşlar. Onu bildiğiniz şu küfür gibi olan kelimeye benzetmeyin. S-I-C-K diye yazılıyor bu. <laughs> İngilizce'de de bizim lisedeki de çok dalga geçtiğimiz bir kelimedir o. Hastalık demek, hasta olmak, hasta gibi bir adjective o da. Şimdi gidiyoruz oradan da. Orası neresiydi? Heh. Evet. Ondan sonra evet, sola doğru devam ediyorum. Meydan geçtik. Şurayı okumuyor. B'ye basınca da okumuyor. Oyunun bir sıkıntısı var. Burası polis istasyonu. Burada bir görev var. Sizin onu yapacağız. Telefonla birini arayacağız. Sonra adamı gidip öldüreceğiz. Cesedi polislere vereceğiz. Ne psikopat görevler var ya. Tekrar sola gidiyorum. Havlama. Small elevation. Elevation. Elevation da elevation mı diye oku. Elevation. Asansör de okunuşunu elevator normalde ama Amerikan İngilizcesinde elevator. İngiliz İngilizcesinde ben buna lift diyordum. Lift. Asansör. Lift etmek. Asansör, katedral, kilise. Müslümanız biz, Müslüman. Yağmur yağıyor. Ses efektine bakın. Bak birazdan yağmur yağacak. Size daha ev alacağız burada. Evin içine bilgisayar kuracağız. Ama lütfen şu yorumlara ne yapmamı istediğinizi yazın.
Ama ikinci bölümde direkt abi Osmanlı'ya gidelim. Yok şöyle demeyin arkadaşlar. O ikinci, üç, daha 4, 5'te o. Nasıl diyeyim, sizinle daha şey kasacağız biz. Real kasacağız, adam vuracağız. Yine tarihi bir katedrale gelmişiz. Geçiyorum. Ya mübarek turist gezisi gibi ya, bitmedi. Buradan main ana caddeye tekrar dönebilirsiniz diyor. En sola geldim. Press enter. Enter'a bastım. Köşeden caddeye girdik. Bakalım ana caddede neler varmış, size onları da göstereyim. Şu şeyi atmasalar var ya, çok ses çıkartıyor. Siz de bunun farkındasınız. Meteor. Airport havalimanı, uçağa binebiliyoruz buradan. Şuraları biraz daha gezelim. Uçakla sizi ben diğer caddeye götüreceğim. Orada terminal var. Oradan plaja gideriz. Şehrin, ülkenin departmanı, polis departmanı, şu şey olur ya. Genel Müdürlük binası, Polis Genel Müdürlüğü binası. Ankara'da var ya. Onun gibi bir şey. Açık arttırma yapıp duruyorlar. Bir de çok müzik çalıyor. Bar, Renova bar. Renova zaten. Ha, oyunu nereden indireceğinizi bir türlü söylemedim bak. Şimdi bunu nereden indireceksiniz? Oyunun orijinal versiyonu, şu anki benim oynadığım versiyonu www.renova Rize, Edirne, Niğde, Osmaniye, Van, Ankara, Renova, Games, Games, Giresun, Adana, Mersin, Edirne, Sinop.com arayın. Orada Batalha of Costant diyecek sizin ekran okuyucunuz. Onu Türkçe'ye çevirirseniz zaten sürekli savaş diyecek. Altta menüyü daraltılmış bir menü var. Üstüne gelip Enter'a basın. Aşağıdan download veya indir deyin. Şöyle bir kaç megabayttı bunun dosyası ya? 200-300 megabayt mıydı? 500 megabayt mıydı? O kadar fazla değil de indirin dosyayı. Ondan sonra bir setup halinde kurun. Sonrasını biliyorsunuz zaten.
First Yeni Ses. Arena.
Şeyden yazıyorlar, Türkçe kanalından arkadaşlar. Gidelim. Birisi savaş modunu açmış.
Main Street Close
Telefon kulübesi var. Şu görevi aktif edelim mi ya? Gel. Sizinle bunu aktif edelim. Şimdi girin sağa doğru, en sona gelin, o tık sesini duyunca enter'a basın, telefon açılacak. Numara kilidinizi açın. Şu numarayı yazın. 95 94 13 54. Yanlış yazdım.
9412.
Çünkü orada ses çıktı. 95 94 13 12 mi? Yine 12 yazdım ya. Arama. Arama, hayır.
Connecting Constant battle Target.
Of.
Constant battle. Target. Target. Connect
95 94 13 54. Enter'a basın, bak adam konuşmaya başlayacak.
Alô, você deseja falar com quem? Com um policial que teve a vida sequestrada.
Muhtemelen Portekizce konuşuyorlar arkadaşlar. Ben bunu çeviremedim.
Como tem visto, eu tenho passado por coisas muito difíceis. E todo esse tempo eu tenho escutado apenas rumores.
Kaç dakika olmuş?
Durdu.
Muito obrigado.
Durak. Durdu.
Eu não sou profissional em muita
Durdu. 13.54.
Yine 13 dakika.
coisa, mas posso te ajudar na caçada contra esse demente.
Dur. Varsayılan.
Muito bem. Se você conseguir pegar esse psicopata, eu te darei uma recompensa muito valiosa.
Burada but you already this quest. Görevi sen al. Bu Kidlatter. Kidlatter diye mi okunuyordu? Evet, adamın adı Kidlatter zaten. Bu adamı bulup öldüreceğiz. Diyeceğiz polis bey, biz bunu öldürdük. Siz de bunu arıyormuşsunuz zaten. Biz de bunu size hediye edelim diyeceğiz. Onlar da bize para verecekler. Gittik, çıktık oradan, sola gidip enter'a bastım. Safe zone. Safe zone. Girdik. Burası menü gibi bir şey. Başka bir harita gibi bir şey ama dar bir yer arkadaşlar. Müzik room var. Ama müzik çalmıyor. Bomba fren aldığımız bir yer. Elevator door. Asansör kapısı. Ben bir kere indim, aşağıda zombiler var gençler. Savaş modu. Savaş modunuz açıksa sizi paket ediyorlar. Siz de onları paket edin. Shop door. Shop. Alışveriş merkezi. Merdiven, stair. Çıktım yukarı yine. Çıkıyorum. Sağa gittim, ne var? No problem, bir şey yok. Susamışız. Sıkıntı değil. İçmeyeceğim. Yine indim. Gelip oraya.
Yine aşağıdan sola sağa gittim.
You see very busy city in the distance. To it. Press enter.
Bu şehir meşguliyetlerin olduğu bir şehir tarzı bir şey. Enter girmek için enter yapın diyor bizim geldiğimiz yere.
Enter. Main Street.
Bu şekilde tekrar şehire döndük. Bir dahaki bölümde sizi nereye götüreyim? Havalimanına mı binelim? Havalimanına mı binelim? Biniliyor. Hayır, binilmiyor. Uçağa mı binelim? Uçağa mı binelim? Gemiyle başka bir yere mi gidelim? Yoksa size ev almayı mı öğreteyim? Eve bilgisayar filan mı alalım? Savaş mı yapalım? Artık söz sizde gençler. Ne derseniz onu yapacağım. Ondan sonra 11. Yine yaptık espriyi. Baba bak nasıl vurdu terbiyesiz. Vurulur mu lan o? Taradı köpeği ya. Ağlamayın. O sesleri nasıl yapıyorlar diye sorabilirsiniz. Ş'ye basın. Select social, bir social seçin. Saçma sapan sesler var bakın. Bu bizim STW'nin klasik kusma sesi. Sıradaki ne? Korona, korona. Korona var. Korona. Öksürmeyin arkadaşım, korona var. Neyse, oradan L'ye basıp istediğiniz sesi seçebilirsiniz. Adam ışınlandı ya. SC'ye çıkıyoruz. Bir daha bastığımızda bize kapı güle güle diyor ve gidiyoruz. Okey. Bu şekilde gençler, ben zaten oyunu İngilizce oynamanız gerekiyor. Kurulumda size ayrıca oyunun girişinde de sizden bir dil isteyecek. İngilizce deyin. Türkçeyi aramayın, Türkçe yok. Bu şekilde gençler. Bir dahaki iki bölüm beraber yükleyeceğim. Şu an uçak modum açık. Size tavsiye ediyorum. Video çekerken birisinin sizi aramasını, mesaj atmasını ve dahi hiçbir şey yapmasını istemiyorsanız uçak modunuzu açın. Okay this time. Evet, o zaman videoya like atmayı, abone olmayı ve istiyorsanız paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Oyuna gelmenizi tavsiye ederim. Sizinle beraber video çekeriz. Bu konuda zaten Görme Engelliler için Uygulamalar kanalıyla beraber bir video düşünüyorum. Onunla beraber şeye gitmeyi düşünüyorum. Tropikal ormanda meyve toplamayı düşünüyoruz. Sizinle de yapmayı çok istiyorum arkadaşlar. Çünkü abonelerle etkileşiminizi arttırdığınızda süper bir içerik kitlesi ortaya çıkıyor. Bu şekilde olabiliyor gençler. İki videoyu beraber yükleyeceğim. İlk önce biri, sonra ikiyi izleyin. Sonra artık söz sizde. Nereye istiyorsanız oraya gideriz.
Durdu.
Sorularınızı kesinlikle yazın. 7.59 artı <laughs> 24.59, yani 7.24 açığım, 59'lar da dahil.
Yazabilirsiniz e-mail adresime, bir İngilizce öğretmeni videomda söylemiştim size. Ayrıca benim numaramı bilenler de vardır içinizde. Merak ediyorsanız zaten ben size yazarım. Konuşuruz. Bu sayede devam edebiliriz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. See you later.
Dur. Durak. Dur. Durdur.